Evet. Sürücü arkadaşlarım selamlar. Trafikteki tehlikeli bazı hareketlerden bahsedeceğim. Göze çarpan, özellikle dikkat ettiğimiz tehlikeli hareketler. Bir tanesi arkadaşlar, direkt kapıyı bodoslama sonuna kadar açmaktır. Özellikle aileler olduğu zaman arkada çocuklar bilinçsiz olabiliyor veya hiç sürücü olmamış kişiler bilinçsiz olabiliyor. O yüzden aracımıza bindiğimizde çocuk kilidini kullanacağız ve inerken ne yapmamız lazım? Arkada oturan kişileri uyarmamız gerekiyor. Çünkü bodoslama ön ve arka kapı açıldığı zaman şöyle gelen araçlar ne yapabilir? Kapımızı parçalayabilirler. Buna dikkat etmemiz lazım. Bunun dışında aracımızla ilgili bir işlem yapacaksak muhakkak dörtlerimizi yakalım arkadaşlar. Önüne arkasına arızalanmalarda reflektör koyalım. Çünkü başka kazalara sebebiyet verebiliyoruz. Ve arkadaşlar aracımızla ilgili bir işlem yaparken, eşya indirirken lütfen şöyle davranmayın. Çok geniş davranmayın. Çünkü trafik aktığı için gelen kişi acemi olabilir. Yeni başlamış olabilir. Şahit oluyoruz. Bazen can kaybı oluyor buralarda. Bazen mal kaybı oluyor. Kapılar parçalanıyor. Kendimiz şahit oluyoruz. O yüzden lütfen şöyle düşünün. Trafikteki herkesi acemi olarak düşünün. Profesyonel olmak zorunda değildir. Gelen kişi daha göz kararı oturmadığı için sizi araçla beraber sıkıştırabilir. Can ve mal kaybı olabilir. Böyle üzüntülü durumlar yaşanıyor. Lütfen buna dikkat etmiş olalım. Bunun dışında araçtayken seyir halinde koltuk ayarımızı yapmayalım. Seyir halinde aynalarımızı düzeltmeyelim arkadaşlar. Seyir halinde kemerimizi takmayalım. Bunlarla uğraştığımız zaman veya işte telefonla arkadaki bir işle ilgilenirken hakimiyeti kaybedip başka kazaya sebebiyet verebiliyor. Bunlara çok şahit oluyoruz. Sürücü olarak bunlara karşı duyarlı olalım. Bu hataları lütfen yapmayalım.